Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin herkese. Bugün yine DİNÇLER Otogaz'da bir aracımıza LPG tankı değişimi yaptık. Şimdi bu LPG tanklarını nasıl izah edeceğiz? Her LPG tankının 10 yılda bir değişimi gerekiyor. Çünkü bir LPG tankının ömrü 10 yıldır. Bu tanklarımızın üzerindeki şöyle burada bulunan etikette mutlaka bir tarih vardır. Şurada gördüğümüz gibi 0808, yani 2008'in 8. ayında üretilen bir tank. Yaklaşık 12 yıl olmuş. Şimdi bu tankımızın altındaki şöyle bir tank nasıl deforme olur, nasıl paslanır, böyle bu şekilde görüyoruz. Şöyle görelim. O yüzden hem aracımızın hem kendimizin emniyeti bakımından bu tanklarımızı 10 yılda bir değişmemiz gerekiyor.